yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa kırk bir Cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Fen Bilimleri Tutku Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa kırk bir. Toprağa ekilen tohum, uygun şartlarda çimlenerek yeni bitkiyi oluşturur. Zamanla bitki büyür ve gelişir. Yeni dallar ve yapraklar oluşur, bitkinin boyu uzar. Daha sonra bitki tohum oluşturur. Bu tohum yeni bitkiyi meydana getirir ve bu süreç tekrarlanır. Ağacın üremesini sağlayan tohum ile ağacın diğer kısımlarının genetik yapısı birbirinin aynısı mıdır? Cevap, genetik yapısı benzerdir. Çünkü kalıtım yoluyla aynı D N A ve genlere sahiptirler. Sadece görünümleri versus değişiklik gösterir. Başlangıçta çok küçük olan tohum büyük bir ağaca nasıl dönüşür? Cevap, toprakla buluşan tohum, toprak içindeki nemi soğurur ve yavaş yavaş şişmeye başlar. Eğer tohum uygun bir sıcaklıkla yeterli ölçüde oksijen elde edebilecek durumdaysa büyümeye başlar. Şişmiş haldeki tohum bir süre sonra yarılır ve bir uç verir. Bu uç, kök biçiminde toprağın içine doğru yayılarak gittikçe büyür. Kökün büyümesi, yerçekimi nedeniyle toprağın derinliklerine doğru olur. Büyümekte olan kökler, bir süre sonra tohumdan filizlenmiş olan körpe fidanın toprağa sıkıca bağlanmasını sağlar. Tohumdan, kökler dışında bir başka sürgün daha çıkar ve büyüyerek ağaç gövdesi biçimine dönüşür. Bu sürgün, köklerden farklı olarak yukarı doğru büyür. Gittikçe büyüyerek zamanla yaprak açar. Ağaçlar da tıpkı diğer canlılar gibi gelişmek için besine gereksinim duyarlar. yedinci Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa kırk bir Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.